Herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada keyifli ve dopdolu bir teknoloji yolculuğu sizleri bekliyor. Ben Zafer Küçükşabanoğlu. Hazırsanız Teknolog başlıyor. Değerli izleyiciler, bu haftaki bölümümüzde tarımda inovasyonu çok özel bir isimle, tarım girişimcisi Emrah İnce ile konuşacağız. Emrah Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şeref verdiniz, Ankara'ya kadar geldiniz.
Şeref bize ait.
Bugün tarımı konuşacağız, tarımın geleceğini konuşacağız. Herkes çok merak ediyor. Hemen sormak istiyorum. Teknoloji tarımı ne yönde etkileyecek?
Bir kere çok derinden etkileyecek. Teknolojinin girmediği alan yok malumunuz. Fakat tarım çok daha fazla teknolojinin üzerinde hakimiyet kurması gereken bir alan. Biz ne diyoruz? Son geçtiğimiz yılda özellikle bunu çok vurguladım. Tarımın yeni girdisi, tarımın yeni gübresi veridir.
Veri.
Artık bildiğimiz gübreler, bildiğimiz bitki koruma ürünleri veya bitkiyi yetiştirmeye yarayan biyostimülantlar değil, tarımın yeni girdisi veridir. Veri analitiği olmadan tarımın bulunduğumuz dönem içerisinde çağ atlaması veya sürdürülebilir büyümesi imkansız. Tarihsel olarak kronolojik bakarsak milattan önce 9500'lü yıllarla milattan sonra yaklaşık 150. yıllara kadar biz insanın buğdayla birlikte buğdayın kültüre alındığı, tahılların kültüre alındığı bir dönem ve insan varsa, iş gücü varsa tarım yapılan dönem. Yani yabancıların deyimiyle manpower, iş gücü dönemi. Ondan sonraki tarihte 1800'lere kadar gelirken ne kadar çok arazin varsa o kadar çok hakimiyetin var tarımda. Arazinin hakim olduğu land power dönemi. 1800'lerden 2000'lere kadar geldiğimiz zamanda da biliyorsunuz sanayi devrimi, buharlı makineler, ekipmanlar geldiğinde iş gücün değil, arazin değil, ne kadar ekipmanın varsa o kadar güçlü olduğun dönem hard power dönemi. 2000'li yıllardan sonra da içinde bulunduğumuz dönem smart power, yani akıllı tarım dönemi. Akıllı tarım döneminin de en büyük girdisi dijital tarım, veri analitiği, tarımsal Ar-Ge, tarımsal inovasyondur.
Peki akıllı tarım dediniz, herkesin anlayacağı şekilde. Nedir bu akıllı tarım?
Akıllı tarım çeşitli ekipmanların, yani dijital tarım ekipmanlarının, çeşitli sensörlerin, tarım dışında klasik girdilerin kullanılarak bir şemsiye altında, yani yabancıların deyimiyle Farm Management System, yani çiftlik yönetim sistemi şemsiyesi altında çeşitli donanım ve yazılımların birlikte kullanılması, Eski deyimiyle, eski derken 20 sene önceki deyimi ancak hala geçerli. Precision farming, yani hassas tarım. Hassas tarım çeşitli teknolojileri, sensörleri, donanımları, yazılımları kullanarak çiftçinin istenilen zamanda istediği ekimi yapması, istediği gübrelemeyi yapması, istediği suyu istediği kadar alanda verebilmesini olanak sağlayan bir yenilikçi tarım teknolojisidir.
Peki akıllı tarımı konuşuyoruz. Türkiye akıllı tarıma ayak uydurabildi mi?
Tabii ki de bu uzun soluklu bir yol. Bizim de geçişimiz bir süre alacak. Bizim çiftçi yapısına baktığımız zaman biz çiftçimize en uygun modeli uygulamak zorundayız. Yani endüstriyel devrimle birlikte hayatımıza giren Endüstri 4.0 hatta 5.0'ı konuşuyoruz. Biz tarımda bir 4.0'ı yaratmamız veya 4.0 hayata geçirmemiz gerektiğini biliyoruz. Ama ben bunu bir jargon olarak, bir terminoloji olarak herhangi bir kalıba sokmak istemiyorum. 4.0, 3.0, 2.0. Biz buna yenilikçi tarım teknolojileri diyoruz. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü Amerikalı bir çiftçinin yaklaşık 110 hektarda çalışırken bir Fransız çiftçi 24 hektarda, bir Alman çiftçi 20 hektarda çalışırken ülkemizde 5,5-6 hektarlık çiftçi başına düşen ve 12 parselden oluşan bir büyüklük var. Demek ki tarım teknolojilerinde onunla birlikte beraber gelecek yazılımların, aplikasyonların ve donanımların her ülkenin çiftçi karakteristiğine ve profiline göre olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Türkiye'nin de Türkiye akıllı tarım modeli Türkiye çiftçisinin profiline göre set edilmeli, uygulanmalı ve buna göre yaygınlaştırılmalı. GSM operatörleri özellikle Türkiye'de cep telefonu kullanımı yaygın olduğu için, akıllı telefon kullanımı yaygın olduğu için cep telefonu operatörlerinin ürettiği veriler basit ancak direkt kullanıcıya giden ve kullanılabilecek veriler. Türkiye bu açıdan özellikle avantajlı bir konumda. Ama daha fazla derinlemesine girmemiz gerekiyorsa tabii orada devletin teşvik, hibe, yönlendirici ve liderlik edici politikalara önderlik etmesi gerekiyor. Bu bir dönüşüm.
Kesinlikle. Peki biz bu dönüşüme ayak uyduracağız dediniz. Ya aklıma geldi, hemen sormak isterim. Biz tarım toplumu muyuz yoksa sanayi devriminden etkilenerek sanayi toplumu mu olduk?
Şöyle, şimdi verilere baktığımızda Cumhuriyet döneminde gayri safi yurt içi hasılanın %76 ile 78'i ve istihdamın %76 ile 78'i tarımsal hasıladan geliyor. Günümüzde geldiğimiz zaman da biz yaklaşık nüfusumuzun %17 ile 20'si arasını kırsalda tutuyoruz. Tarımsal hasılamızda gayri safi yurt içi hasıla içerisinde %6,5'lar seviyesinde. Bizim çeşitli STK'larla yaptığımız araştırmalarda ve döktüğümüz raporlarda şunu görüyoruz. Ülkelerin gelişmişlik seviyesi arttıkça tarımın yurt içi hasıladan aldığı pay azalıyor. Bu demek değil ki ülkeler tarımdan uzaklaşıyor.
Azalıyor.
Ülkelerin katma değerli üretimi arttığı için nispi olarak relatively dediğimiz tarımın içerisindeki payı azalıyor. Yani %1,5'lara kadar dengeleniyor. Dolayısıyla sorunuzun cevabı olarak şunu söyleyebilirim. Türkiye rakamlara bakıldığında hasıla açısından dünyanın en büyük 10. ülkesi, Avrupa'da 1. ülkesi.
Dolayısıyla Türkiye tarımsal üretimde iyi bir yerde ama biz bunu sürdürülebilir kılmaya çalışıyoruz. İkincisi ise sanayisi olmayan bir ülkenin tarımsal üretimde ileriye gitme şansı yok. 1960'larda ortaya çıkmış bir kavram var. Agrindus diye, yani sanayi, tarımsal sanayi ikisinin birlikte entegre olması. Türkiye bu hamlede çeşitli merhaleleri atlatmış, günümüzdeki seviyeye gelmiş. Ama artık biz tarımsal sanayiden ne diye konuşuyoruz? Akıllı tarım sanayisine dönüşümü konuşuyoruz. Orada nerede olacağımızı iyi tespit etmemiz gerekiyor.
Peki nerede olacağız? Yani 2030-2040 projeksiyonu çizdiğimiz zaman ilk 10'da olabilecek miyiz?
Bu gene ülkenin beşeri sermayesiyle ilgili. Biz biliyorsunuz rekabetçi avantajımızı anlattığımız zaman Türkiye'nin yaklaşık 28-30 yaş aralığına oturan bir medyanı var. Genç nüfusumuzu rekabetçi avantajı olarak söylüyoruz. Ancak tarıma geldiğimizde birçok ülkede yaşandığı gibi 54-55 yaş ortalamasına sahip bir ülkeyiz. Yani burada bir rekabetçi avantajımız yok. Demek ki bu aradaki 20 yıllık boşluğu kapatacak beşeri sermayeyi oluşturmamız gerekiyor. Yani tarımın içerisine daha fazla kişiyi, daha farklı disiplinlerden kişileri dahil etmemiz gerekiyor. Bu nasıl olacak? Türkiye'nin çok bu alanda iyi olduğu mesela gamification, yani oyunlaştırmayla.
Oyunlaştırma.
Oyunlaştırmayla yeni nesile dokunup onları kırsalda veya tarımı ilgi alanı haline getirecek çeşitli teknolojiler. İşte bu yüzden özellikle akıllı tarım önemli diyoruz. O teknolojilere vakıf, o teknolojileri benimsemiş bir nesli dönüştürmemiz gerekiyor bu hikayeyi yazabilmemiz için.
Potansiyelimiz var. Potansiyelimizi tarımda da keşfetmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir soru daha aklıma geldi. Dikey tarım. Ben ne zaman haberleri seyretsem dikey tarım çok popüler oldu. Nedir bu dikey tarım?
Dikey tarım önemli. Tabii ki de bir neslin hayatta kalması için gerekli üretimi yapacak bir model değil. Ancak günümüzde değişen iklim şartları, abiyotik, biyotik dediğimiz stresler ve bizim tahmin edemediğimiz mevsimsel olaylar yüzünden kapalı bir ortamda ışığı ve topraksız medyanı, yani bitkinin yetiştiği ortamı manipüle ederek, ayarlayarak, zor tabii ki de, çünkü ama nasıl zor?
Zor değil mi peki Emrah Bey?
Akıllı tarıma geçişte kontrol edebildiğiniz, otomasyonun olduğu, verisini kaydedebildiğiniz ve ölçümleyebildiğiniz bir metot. Zor bir metot ama birim alanı çok daha fazla kullanıyorsunuz. Yani klasik olarak 20 dekarda yapacağınız bir üretimi onun yaklaşık 20'de bir alanda yapabiliyorsunuz.
Peki dünyada ve Türkiye'de yaygın mı dikey tarım?
Dikey tarım dünyada özellikle yaygın ve bildiğimiz girişim sermayelerin teveccüh ettiği bir form. Milyar dolar mertebesini geçmiş en az 3-4 tane şirket var dünyada. Bunlar Amerika ağırlıklı olmak üzere bir tane de bilinen Almanya'da var. Türkiye'de çok önemli bu alana girmiş yapan şirketler oldu. Burada önemli olan yetiştirilen bitkinin protokolünü çözmek. Yani o bitkinin hangi ortamda yetiştirileceği, nasıl besin verileceği ve ışığın nasıl ayarlanacağı, LED'in önemli. Bunlar geliştikçe tabii ki de bu nereye kumanda ediyor?
Bizim kentleşen metropolleri çok olan bir ülkede yaklaşık 25-30 kilometre yarı çapında bizim yeşillikleri yetiştirmemiz ve emisyona sebep olmamamız gerekiyor. Bu özellikle bu açıdan bakıldığında günümüzde karbon ayak izi, su ayak izi Birleşmiş Milletler'in koyduğu hedefleri tutturmada önemli bir ara çözüm.
Çok teşekkürler. Şimdi dünyada ve Türkiye'de önemli teknolojik gelişmeler var. Hep beraber seyredelim. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Hay hay.
Türkiye, topraksız ve dikey tarım gibi son teknoloji tarımsal faaliyetlere yönelik çalışmalarına hız verdi. Topraksız tarım sistemi modern işletmelerde yıl boyu sürekli üretim yapılabilmesi ve birim alanda daha fazla bitkinin bulunmasından dolayı toprakta yapılan üretime göre daha yüksek verim ve kalitede ürün alınıyor. Dikey tarımla coğrafyadan bağımsız, toprağa bağlı olmadan her yerde yüksek verim ve kalitede ürün elde edilirken pazara taşınma sırasında oluşan ürün ve kalite kaybının da önüne geçilebiliyor. Sistemle 12 ay kesintisiz şekilde taze ve besin değeri yüksek ürünlerin zirai ilaç kullanılmadan sağlıklı ve sürdürülebilir üretimi gerçekleştirilebiliyor. Google'ın çatı şirketi Alphabet, tarladaki ürünleri tekil olarak inceleyebilen robotları kamuoyuna tanıttı. Robotlar çiftçilerin tarımsal üretimlerini artırmasına yardımcı olacak. Alphabet'in X adlı şirketine ait mineral projesi kapsamında tasarlanan robotların amacı tarladaki mahsulün nasıl büyüdüğüne ilişkin yüksek miktarda veri toplayabilmek. Proje ekibi dünyanın gıdaya yönelik artan ihtiyacına ve gıda üretiminin sürdürülebilirliğine hitap etmeyi amaçladıklarını belirtiyor. Ancak tarımsal robotların ne zaman piyasaya sürüleceğine ilişkin kesin bir tarih henüz paylaşılmış değil. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hububatta ürünün verimini ve kalitesini düşüren süneyle mücadele için geliştirilen tahmini uyarı modeli geliştirilmesi projesinde sona gelindi. Projeyle ergin süneleri uzaktan kameralarla tespit edilebilecek. TAGEM'in geliştirdiği yapay zeka tabanlı sensör Aksaray ve Kırşehir'de 2 yıl test edildi. Süne mücadelesinin daha az sayıda personel ve daha düşük maddi kaynakla yürütülmesi amaçlanırken sünelerin sensör ve kameraya takılmasıyla çiftçiye ilaçlama uyarısı yapılacak. Böylelikle sadece ihtiyaç duyulan alanda ilaçlama yapılacak ve maliyette yüksek oranda tasarruf sağlanacak. Biyoreaktörlerde hayvan öldürülmeden üretilen et, dünyadaki ilk satış onayını Singapur'dan aldı. Bu gelişme et endüstrisinde büyük bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Amaç daha temiz, ilaçsız ve hayvanların eziyet görmediği bir et üretimi. Eat Just'ın ürünü 1200 litrelik bir biyoreaktörde üretiliyor ve daha sonra bitki bazlı muhteva ile birleştiriliyor. Ürün normal tavuğa göre çok daha pahalı ve sadece Singapur'daki bir restoranda satılacak. Ancak Eat Just üretim arttıkça ürünün daha da ucuzlayacağını belirtiyor.
Blockchain teknolojileri tohumun kalitesi hakkındaki bilgileri birleştirmek, mahsullerin nasıl büyüdüğünü izlemek ve tarladan ayrıldıktan sonra yolculuğunu kaydetmek için kullanılacak. Veriler üretimden tüketime değişmez kayıtlar sağlayarak tedarik zincirlerinde şeffaflığı artırır. Bu tür veriler tedarik zincirinin her adımı boyunca bilgi transferini kolaylaştırma potansiyeline sahiptir. Amaç, tüm dünyadan üreticileri ve tüketicileri buluşturarak tükettiği kadar üretim yapılan bir modeli hayata geçirmek. Kullanıcılar ihtiyaç duydukları ürünlerin üretildiği çiftlikten kiralayabiliyor, hasat zamanı siparişlerini verebiliyorlar.
Emrah Bey, haberlerimizi büyük bir ilgiyle seyrettik. Benim en çok dikkatimi çeken blockchain ve tarım ilişkisi oldu. Blockchain tarıma da mı girdi?
Tabii ki de tarımsal blockchain çok önemli, şeffaflığı sağlayacak. Tarımda iki tane önemli eğilim var. Biri traceability dediğimiz izlenebilirlik, ikincisi sustainability yani sürdürülebilirlik. Bu ikisini sağlayabilecek günümüzde çok gündem olan gıda enflasyonunun aktörlerini bizim iyi takip edebilmemiz için gerekli olan şey tarımsal blockchain'in tesis edilmesi. Yani Avrupa Birliği'nin biliyorsunuz onların deyimiyle farm to fork, yani tarladan çatala stratejisini de vücuda getirebilecek, izlenebilirliği sağlayacak şey tarımsal blockchain firmaları. Dünyada bu firmalar özellikle iyi yatırım alıyorlar. Türkiye'de de bir iki uygulaması var. Biz bu konuda ne kadar özellikle 20-25'e yakın temel besin maddelerimizde, tarımsal ürünlerde bunu hayata geçirirsek günümüzün de tartışması olan gıda enflasyon konusunda bütün izlenebilirliği tüm paydaşlara açmış oluruz.
O zaman bizi izleyen girişimciler özellikle blockchain ve tarımı yan yana getirirlerse bundan büyük kazanç sağlayabilirler.
Buna yönelsinler. Bu konu dünyada yükselen trend.
Harika. Dünyada yükselen trendlerden bir tanesi de kent tarımı. Kent tarımı nedir?
Doğru.
Türkiye ne durumda?
Kent tarımı 1970'lerde aslında özellikle Kolombiya'da ve uygulanmış, Güney Amerika'da uygulanmış, ihtiyaçtan uygulanmış. Orada kırsal nüfusun şehre göçmesi sonucu kırsalda işsiz kalanların şehirde de bir işsizlik yaratmasını önlemek için şehirleri kent tarımına çevirmişler.
Başarılı olmuşlar mı?
Olmuşlar, evet. Ancak günümüzdeki mesele nedir kent tarımında? Tabii dünyanın bir sürdürülebilirliği ve bir karbon ayak izi var. Dolayısıyla bizim bunu, su ayak izimizi, karbon ayak izimizi Birleşmiş Milletler'de taahhüt ettiğimiz hedeflere çekmemiz gerekiyor. Kent tarımı nedir? Yabancıların deyimiyle urban farming, kent içinde çatıları kullanmak, dikey tarım alanlarını tesis etmek, şehrin 25 kilometrelik yarıçap içerisinde o şehrin tükettiği ve ihtiyaç duyduğu yeşillikleri özellikle yine o şehrin içinde üretme modeline dayanan akıllı tarımı bir platform olarak kullanan, gençleri de Kentte yaşadıkları için üretim fonksiyonuna dahil edebileceğimiz önemli bir trend.
Daha iyi anlamak için soruyorum, seyircilerimiz de anlasın diye. Yani şu anda İstanbul'da yaşıyorsunuz, evinizde bunu mu yapacaksınız?
Bir, balkonlarda yapılabilir.
Nasıl olacak? Zor olmayacak bu peki?
Zor ama her balkon dönebilir. İkincisi, beyaz eşya firmaları üzerinde çalışıyor. Bir tane küçük beyaz eşya firmamız çıkarttı ev tipi kiti. Büyükler de çalışıyor şu an. Siz nasıl çamaşır makinesi, bulaşık makinesi evinize alıyorsunuz? Bitki yetiştirme üniteleri alacaksınız ve bir haftada 3 kişilik, 4 kişilik bir ailenin yeşilliklerini üretebileceksiniz.
Siz yapmak ister misiniz?
Benim ofisimde var.
Var mı? Ne yetiştiriyorsunuz?
Ben reyhan yetiştiriyorum, rosemary yetiştiriyorum, çeşitli yeşillikleri yetiştiriyorum.
Vallahi Türkiye'de çok yaygın olmadığını biliyorum. Çünkü hiç çevremde görmedim ama Ankara'da belki yok. İstanbul'da vardır.
Bakanlığımız 2 hafta önce İstanbul Dikey Tarım Uygulama Merkezi'ni açtı. Nerede açtı? Haliç Kongre Merkezi'nin eksi 30 metre kotunda LED'lerle birlikte açtı. Niye? Kent tarımı açısından İstanbul pilot şehri ilan edildi. Dolayısıyla İstanbul'da yapılacak uygulamalar İstanbul'un karbon ayak izini düşürecek ve gençlerin bu konuda çok daha tarıma dokunmasını sağlayacak. Kent tarımı 1970'lerden günümüze gelene kadar evrildi. Teknolojiyle birlikte başka bir hal aldı.
Harika. Dikey tarımı konuştuk, kent tarımını konuştuk. Bir de gen editleme var. Nedir bu gen editleme?
Evet. Bu gen editleme çok tartışma konusu oluyor. Kamuoyunda da yanlış bilgili olduğunu düşünüyorum. Biz tabii GDO yani genetiği değiştirilmiş organizmaları biliyoruz. GDO 1970'lerde çıkmış bir teknik ve hala da Latin Amerika'da, Amerika'da, çeşitli Asya ülkelerinde kullanımı serbest. Türkiye biliyorsunuz sadece yem bitkilerinde ithalat yapıyor. Herhangi bir insan gıdasında yapmıyor. Ama bu transgenik yani genler arası ve türler arası geçişin olduğu bir yöntemdir. Daha iyi anlamamız için şunu söyleyeyim. Bir hayvandan, bir bitkiden, bir çiçekten DNA alıp bunları ıslah ederek yapılıyordu. Gen editleme ise literatürde gene editing CRISPR diye geçiyor. Gen editleme aynı tür içerisinde TGAC denen bizim DNA'nın parçalarını oluşturan aynı dizinleri kendi içerisinde değiştirerek bir makas yöntemi ve protein yöntemiyle, teknik olduğu için bunları anlatıyorum. Aynı dizilim içerisinde editleme yapmak, yani adı üstünde bir edit, bir düzenleme yapmak üzerine kurulmuş bir sistem. Avrupa Birliği bunu henüz genetiği değiştirilmiş yani GDO'dur yaklaşımında. Ancak bu sene içerisinde ciddi bir şekilde bu konu tartışılıyor ve eğer kabul edilirse biz de o müktesebatla birlikte kabul edeceğiz. Yalnız bu teknik Amerika'da kullanılıyor. Brexit sonrası İngiltere'de kullanılıyor ve Uzak Asya'da kullanılıyor. Bu neye yarıyor? İnsanlık için niye gen editleme bitki teknolojisinde ıslahta önemli? Çünkü klasik ve modern tekniklerle bitki ıslahında biz 6 ila 9 yıl süre harcamak zorundayız. Gen editleme ile birlikte bu süre 3 yıla iniyor. Yani yarı yarıya iniyor.
Yarı yarıya inmiş oluyor.
Hatta 3'te 1'e iniyor.
3'te 1 oluyor.
İklim değişikliğiyle birlikte bizim Uyum sağlaması gereken tahılları, çeşitli sebzeleri, meyveleri, aklınıza bitkisel üretimde ne geliyorsa bunları adapte edebilmemiz için hızlı bir teknolojik gen ıslah yöntemine ihtiyacımız var. Bu da dünyada 2012'de çıktı. 2017 veya 18'de Nobel aldı. Nobel ödülünü aldı. Bu teknolojiye de dokunmamız gerekiyor.
Çok teşekkürler. Şimdi halkımıza inovasyonu, tarımı sorduk. Bakalım halkımız neler söylemiş. Hep beraber seyredelim.
Dijital tarım aslına bakarsanız toprak kullanılmadan yapılan bir tarım şeklidir.
Bence dijital tarım teknolojinin gelişmesiyle birlikte tarım da gelişiyor.
Dijital tarım bence ziraat ve teknolojinin birbirlerine entegre çalışmasıdır diye düşünüyorum.
Dijital tarım, tarımla teknolojinin bağdaştırılarak kullanılmasıdır.
Dijital tarım, modern tarım makineleri ve gelişmiş tarım sistemlerinin geleneksel tarıma uyarlanmış şeklidir.
Bence dijital tarım, yazılım sistemleri ve tarımın bir araya getirildiği, ürün kalitesi için en güzel ortamın oluşturulduğu tarım sistemidir.
Dijital tarım bence teknolojinin bu yeni sensörlerin ve diğer ürünlerin tarımda kullanılması ve tarımın daha ileri ve daha kısa sürede iyi yerlere gelmesini sağlayan bir şeydir.
Dikey tarım toprak kullanılmadan kontrol koşullar altında daha az kimyasal kullanarak daha çok verim aldığımız bir tarım yöntemi.
Toprak kullanılmadan yapılan tarımdır.
Dikey bir sistem içinde yetiştirilen ürünlerden bahsetmekte.
Hayır, dikey tarım hakkında bir fikrim yok.
Dikey tarım hakkında bir bilgim yok.
Dikey tarım bildiğim kadarıyla topraksız bir tarım şekli.
Dikey tarımı duydum. Dikey tarıma aeroponik tarım da diyebiliriz.
Dikey tarım topraksız yetiştiricilikte kullanılıyor.
Tarımı olumlu yönde etkiler. Teknoloji geliştikçe tarım da gelişir ve bu sayede yani tüketicimize yılın 12 ayında sağlıklı gıda, güvenilir gıda ulaştırılır.
Tarım tekniklerinin de ilerlemesine destek olur.
Teknolojinin gelişmesi tarımın da aynı zamanda gelişmesinde yol açar.
Bence olumlu etkiler çünkü teknoloji ne kadar gelişirse tarımda kullanabileceğimiz aletler de o denli gelişir ve tarımımızda daha yüksek bir verim elde edebiliriz.
Teknolojinin gelişmesi tarımı iyi yönde etkiler.
Tarım ve teknoloji zaten birbirine entegre bir ikilidir.
Olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum.
Teknolojinin gelişmesi bence tarımı olumlu yönde etkiler.
Emrah Bey, röportajları keyifle izledik ve gördüğünüz gibi herkes teknolojinin tarımı olumlu yönde etkileyeceğini söylüyor. Ne demek istersiniz?
Bir kere gençlerin farkındalığına saygı duyuyorum. Çok aklı başında cevaplar. Konuları belki de değil, belli ki ama...
Dikey tarımı bile biliyorlar.
Evet, çok demek ki bir farkındalık yaratılmış. İşte tarımın yeni teknolojilerinin yeni nesilde bıraktığı etkiyi çok güzel özetlemiş bu röportajda.
Peki insan kaynağımız, gençlerimiz tarıma ilgililer mi sizce?
Şu an için değil ama bunu da aşacağımız yöntem işte bu dijital tarım, dikey tarım, geneditleme, Agrobotlar belki birazdan bahsedeceğiz. Yenilikçi tarım teknolojileri onların anladığı yeni bir lisan. Anladıkları lisanla tarıma çekebiliriz.
Kesinlikle.
Konvansiyonel metotlarla çekme şansımız yok.
Teknolojiyle çekebiliriz, teknolojiyle sevdirebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Agrobotlardan bahsettiniz. Nedir bu agrobotlar?
Şimdi hep ne diyoruz? Beşeri sermayede bir sıkıntı var. Avrupa'da pandemide çok gördük. Romanya başka yerden uçaklarla insan getirdi, Almanya getirdi, üniversite öğrencilerini zorunlu sahada çalıştırdılar. Bizim labor force dediğimiz, yani tarımdaki iş gücünün azaldığını ve tarımdan kaçtığını görüyoruz. O zaman tarımsal robotlar dediğimiz agrobotlar nasıl devreye giriyor? Özellikle dünyada seralarda domates hasatından ve çilek hasatından başlayarak açık sahalarda meyvacılıkla birlikte başlayacak hasat robotları veya en çok tarımda bizim iş gücümüzü alan, bizim yabancı otları temizlemede kullandığımız iş gücünün yerine geçecek, yabancı otu tespit eden ve yok eden robotlar olmak üzere tarımsal robotlar bir devrim yaratacak. Bu da ilgilenen arkadaşlar için söylüyorum. Tarımsal robotlarda da Türkiye'de az girişim çıkıyor. Bu alana yönelmelerini tavsiye ederim.
Peki şimdi herkes bizi izlerken soracaktır. Robotlardan bahsediyorsunuz. Bu tarımda istihdam azaltmayacak.
Sosyal etkisi var. Dünyanın %75'inde tarım aile çiftçileri tarafından yapılıyor. Yani aslında bir yaşam biçimi, bir ekosistem biçimi. Fakat dünyada gene 475 milyon çiftlik olduğunu, fakat küresel tedarik zincirine sadece 30 milyonun hizmet ettiğini biliyoruz. Demek ki ne oluyor? Aile tipi işletmelerden farming as a business, iş tipi işletmelere doğru dönüşmek zorundayız ve dönüşüyoruz. Bu dönüşüm olduğunda elbette sosyal etkileri olacak. Aile çiftçilerin sayısında azalma veya iş modeline dönüştürülemeyenlerin bu alandan çekildiğini göreceğiz.
Burada teknoloji eğitimi çok çok kıymetli belki de. Gelelim yapay zekaya ve Metaverse'e. Yapay zeka artık her alanda var. Tarımı da dönüştürüyor. Bir de son yılların, aslında son yılların diyorum ama 30 yıl önce bir kavram çıktı ortaya, Metaverse diye. Son yıl daha popüler oldu. Metaverse, yapay zeka ve tarım. Ne olacak bu işin sonu?
Tabii ki de bu üçlü bir araya geldiğinde insanlar dehşete düşüyor. Biz yapay zeka alanında tarımı Çin'in odaklandığını ve Çin'in yapay zeka yatırımlarının en büyüğünü tarım alanında yaptığını biliyoruz. Niye? Çünkü tarım bir agro planning dediğimiz tarımsal planlamadır. Aslında üretmek en kolay kısmıdır bakıldığında, küçümsemek için söylemiyorum. Ama üretim sonrası tedarik zincirine hizmet edecek şekilde hasat edilmesi, hasat kayıplarının önlenmesi, paketlenmesi, depolanması ve en önemlisi pazarlanması çok önemli. Tabii Metaverse dediğiniz dünya bir marketplace, yani pazar yeri olarak düşündüğünde biz tarımsal ürünlerin alıcıyla satıcının buluştuğu bir alan olarak göreceğiz önümüzdeki yıllarda. Amerika'da da bu konuda kurulmuş çiftçilerin kurduğu bir network en büyük yatırım alan ve en büyük değişimin ve ticari ilişkinin yaşandığı bir platform. Dolayısıyla Metaverse kısmını ben pazar yeri olarak tanımlıyorum. Yapay zekayı da biz tarımsal üretimi planlarken daha yapay zekaya, tabii bunun arkasında siz de biliyorsunuz ki makine öğrenmesi var, birbiriyle konuşan ekipman var, IoT var. Bütün bunlarla birlikte bir, doğru çeşidi ekebileceğiz. İki, doğru zamanda doğru gübreleme ve ilaçlamayı yapabileceğiz. Üç, doğru hasatı doğru miktarla ve en az kayıpla yapabileceğiz. En önemlisi de yapay zeka önümüzdeki yıllarda tüketicinin eğilimini marketlerden ölçüp bize hangi bitki desenine geçmemizi gerektiğini, iklim değişikliğiyle birlikte hangi az daha suyu tüketecek bitki üretimine geçmemiz gerektiğini söyleyebilecek çok önemli bir şey. Tarım bu konuda bakir. Tarımsal planlamadan dolayı biliyorsunuz çiftçiler bir yıl para kazanıyor, 2 yıl kazanamıyor. Aslında üretimin düştüğü seneyi takip eden üretimden kaçış oluyor ama o sene o malın değeri artıyor gibi birçok denklem yapay zekanın çözüm noktası.
Kesinlikle. Son sorum, kısa cevap istiyorum. Gelecekte tarımda en popüler 3 mesleği söyler misiniz?
Bir, tarımsal biyoteknoloji, iki, tarımsal biyoinformatik, üç de drone operatörlüğü, ilk üçü yapacak diye düşünüyorum.
Bu drone'u her konuda konuşmacılarımız söylüyor. Bir açar mısınız biraz?
Tabii ki de drone daha henüz benim bildiğim kadarıyla dünyada 250 litreyi taşıyabilecek kadar var. Tabii bu drone kopterler hariç. Biz istediğimiz ilacı istediğimiz yere noktasal atabilmeliyiz. Artık bir traktörle, yani biz artık traktörlere de traktör demiyoruz. Aslında data toplayan birer platform. Drone da data toplayan bir platform. Çünkü gidiyor fenolojik bitkinin yeşil aksamını takip ediyor ve anlamlandırıyor yapay zeka ile. Dolayısıyla drone bu konuda çok önemli bir çözüm. İnovasyonun tanımı gereğince biliyorsunuz inovasyon mutlaka bir mal veya hizmetin ticarete dönüşmesidir. Traktörlerin rakibi dronlar olacaktır. Burada bir disruption, belki bir yıkıcı inovasyonla bu alanda bir evrilme öngörüyorum.
Emrah Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu hafta Teknolog'da tarımın geleceğini tarım girişimcisi Emrah İnce ile konuştuk. Önümüzdeki hafta Teknolog'da görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.